Şimdi bilim dünyasından pek de bilim sayılmayan bir gelişme var değerli izleyenler. Sonuçta bilim insanı da elbette şaka yapma hakkına sahiptir ama söz konusu böyle kritik bir proje, böyle kritik bir görüntü olunca tepkiler de birbiri ardına geliyor. Öncelikle bahsettiğimiz bu isim, bakın Twitter paylaşımında görüyorsunuz. Fransa'nın önde gelen bilim insanlarından biri, Fransa Atom Enerjisi Komisyonu Müdürü Etienne Klein otuz bir Temmuz'da bu paylaşımı yaptı değerli izleyenler ve dedi ki işte gördüğünüz bu fotoğrafta Güneş'e en yakın yıldız var, Proxima Centauri var ve onun en yakından çekilmiş fotoğrafını sizlerle paylaşıyorum dedi. İşte o zamanlarda da James Webb Teleskobu hala daha konuşuluyor. Çok revaçtaydı. Bu görüntünün de o meşhur James Webb Teleskobu'yla elde edildiğini ileri sürdü. Hatta şunu da söyledi. Her gün yeni bir dünya ortaya çıkıyor vurgusu da yaptı. Şüphesiz doksan bin takipçili hesap üzerinden yaptığı bu paylaşım bir anda paylaşım rekoru kırdı. Yorum üzerine yorum atıldı. Özellikle bilim dünyasına ve uzayla ilgili projelere, teknolojilere ilgili olanların da gözdesi haline geldi bu paylaşım. Peki sonra ne oldu dersiniz? Belki de bu kadar çok umut bağlayan, heyecanla o paylaşımı e, takip eden, inceleyenler için yaşanan en büyük hayal kırıklıklarından biri oldu. Bilim insanı adeta bu söylediklerine inananları kaba tabirle kekledi değerli izleyenler. Bu görüntünün James Webb teleskobuyla değil, kendisi tarafından çekildiğini söyledi. Üstelik bir gezegen de değil, güneşe en yakın yıldız da değil, bir sucuk, sucuk parçası olduğunu söyledi. Evet, doğru duydunuz. Bu sucuk parçasını paylaştığı için, herkese umut verdiği için, özellikle ilgililerine umut verdiği için de özür diledi değerli izleyenler. Tabii Fransız bilim insanının bu şakası dünyadaki bilim insanlarının haberlerdeki işte dezenformasyonlarla, yanlış görüntülerle mücadele etmek zorunda kaldığı bir döneme yansıdığı için de tabii sosyal medya kullanıcılarınca, kullanıcılarınca eleştirildi. Böyle bir zamanda hiç de doğru değil bu paylaşımı yapmak ya da böyle bir şaka yapmak denildi ama her şey bir yana şimdi şu merak ediliyor. Devamı gelecek mi? Ya da gördüğümüz o fotoğraflardan hangisi gerçek bir gezegen ya da hangisi gerçekten bilim dünyasının ortaya koyduğu önemli bir projenin fotoğrafı diye artık akıllarda soru işareti olacak gibi görünüyor ama şakanın da böylesi görülmemiştir.